Selamlar arkadaşlar. Bir videoda daha sizinleyim. Şimdi gündüz nar bahçemizin biliyorsunuz şeyi vardı. Su kanallarını temizledik. Gündüz son kalan kısmı temizledim. Geldim civcivlerimizle tavuklarımızla ilgileniyorum. Şimdi kuluçkaya yatmış olan tavuklarımızın yemini vereceğiz. Şimdi bu en son yatan tavuk. Dolayısıyla en son bu çıkacak. Şöyle yemini bırakalım. Bu arada suyu kirlenmiş. Suyunu boşaltalım. Ona temiz su vereceğim. Yemiyle ilgilensin. Diğer tavuklardan da civciv çıkaranlar oldu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada kaç tane oldu bilmiyorum ama bu arkadaş tamamını çıkarmadı. Ama altında epeyce, bak kızım, ah gagaladı. Kaç tane var? Neyse tamam. Fazla rahatsız etmeyelim. Bu arada yemini yere dökmüş. Vay seni gidi şerefsiz vay. <clears throat> Şurayı toparlamam lazım. Nasıl yapalım? Şuradan bir taş alalım. Şunu içine koyalım. Bunu deviremesinler. Büyük ihtimalle annesi yapıyor ama olsun. Yine de deviremesinler diye buraya koyalım. Bu arada bu ne? İki tabak varmış burada. Bunun bir tanesini alalım. Bu da dışarı kaçmış galiba. Evet, sen oraya gir. Şimdi bunu nereye koyalım? Evet. Bunu da yemini verelim. Bunun içine de bir taş koyalım. Bu da deviremesin. Evet. Şimdi yemliğimizi buradan alalım. Evet şimdi Bunu da kapatalım. Kuş muş da girmesin. Şimdi bu yeni yaptığım civcivlik. <clears throat> Öbür tarafa git hadi. Hadi bakalım öbür tarafa git. Evet. Bakın burada bir sürü civcivlerimiz var. Evet. Bu burada dursun. Evet, bunun civcivleri. <laughs> Bunun civcivleri de buradaymış. Galiba arka tarafta güneş var diye oraya gitmiyorlar. Neyse gitmesinler, bu tarafta dursunlar. Evet. Yani bir 40'a yakın civcivimiz çıktı. İki tavuk daha var. Hatta 3 tavuk var. Çünkü buradaki de birkaç tane çıkartmış ama altında çıkmayan yumurtalar daha var. Onlar da bu gece çıkacaklardır diye düşünüyorum. Zaten bu gece de çıkmazlarsa artık çıkmazlar. Bakalım bunun civcivlerine. Senin civcivlerin nerede? Evet. Çok güzelsiniz. Aferin sana anne. Evet. Şimdi burayı kapatalım. Şimdi evet. Bunun suyunu tazeleyecektik. Diğerinin suyu var mı? Onun suyu var. Öbürünün de suyu vardı. Evet, sadece buradaki tavuğumuzun suyunu tazelersek sorun çözülecek. Sonra da koyunlara biraz saman vereceğim. Onların sularını tazeledim. Şöyle bir içini elimizle temizleyelim biraz. Evet. <clears throat> Bunun da suyunu verelim. Hadi bakalım. Evet, buradaki işimiz tamam ama tamam değil. Buradaki yumurtaları toplamadık. Oh oh oh, maşallah. Çok bereketli bugün. 3, 6, 7. Şimdi iki yer daha var. Gizlediklerini düşündükleri, yumurtaları gizlediklerini düşündükleri iki yer daha var. Şimdi bakalım oralarda var mı? <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada koskoca bir kasa var. İçi yumuşacık saman dolu. Bu arkadaşlar buraya yumurtlamıyorlar. Dur kızım, dur kızım, dur. Nereye yumurtluyorlar? Buraya. <laughs> Evet, burada da varmış. <clears throat> Evet. Buraya bir tane folluk bırakıyorum ben. Çünkü buraya yumurtlasınlar istiyorum. Dışarıya sağa sola yumurtlamasınlar. Bu önceki aldığım kümesteki alışıklar onlar. Onlar sürekli oraya yumurtluyorlar. Fakat buraya arada yumurtluyorlar. Alışmışken düzenlerini bozmak istemiyorum. Bir tane o yüzden folluk bıraktım. Yumurtlasınlar oraya. Şimdi şu koyunların arka taraf kuzuluktaki yemliğin içine yumurtlayan vardı. Onu oradan çok şükür soğuttuk. Oraya yumurtlamasını istemiyoruz çünkü her yumurta topladığımızda koyunları gidip. Evet, bakalım. Bir tane de burada varmış. Bunu da alalım. Bir de pek ihtimal vermiyorum ama şurada da eski yerleri vardı bunların. Buraya da yumurtlamışlar mı bakacağım. Ara ara buraya da yumurtluyorlar. Çünkü. Yok, yok.
Tamam. Evet. Ben bir de içeriye baksam mı acaba? Neyse içeriye de bakayım ben. Durun bakalım. Yakışıklılar, güzeller, durun. Anam. Kuzularım. Evet, burada yok. Arkadaşlar bu arada şöyle bir oturayım. <clears throat> Arkadaşlar şu ve şunun, gel. Gel, gel bir tanem gel. Bu niye geliyor diyeceksiniz. Normalde yaklaşmazlar. Fakat bununla şunun annesini dün maalesef kaybettik. Evet. Sürmeliydi adı. Yok, sürmeli değildi. Sürmeli bu. Bahar. Bahar'dı galiba. Bunun ve Sürmeli'nin kardeşi, yani bunların annesini dün kaybettik maalesef. Çok üzücü bir durum. Gerçekten. Bir hayvanın <clears throat> neyse. Neyse. Ya, bahsetmek istemiyorum. Bakın şunun güzelliğine. Bu annesi yaşarken yeni daha bu 15 gün 20 günlük kuzular daha. Annesi sağken hiç yaklaşmazdı. Hatta kaçardı. Yakalayamazdık. Fakat annesi öldüğünden beri ben bunlara biberonla süt verdiğim için bunlar bana yaklaşır oldular. Beni tanıdılar artık. Ne zaman beni görseler süt içeceklerini anlıyorlar. Hatta bakın şöyle parmağımı uzatayım bir. Bakın parmağımı emiyorlar. Ben şimdi onlara süt getirdim. Bir miktar emzireceğim. Al, al kızım al. Bu dişi. Zavallılar. Daha 15-20 günlükken annesiz kaldılar. Bakın nasıl emiyor sütü.
Şu öbür tek kuzunun annesini ben buraya kapattım ayırıp. Belki bunların emmesine izin verir diye. Bugün öyle deneyeceğim bakalım. <clears throat> İzin verirse çok iyi olacak. Bakın bayağı içti. Şimdi bu dişi, öbür erkek o koyunu ara sıra emdiğini görüyorum ama çok fazla emmesine izin vermiyor. O yüzden kapattım belki alışırlar diye. Hem koyun kuzulara alışır hem kuzular koyunu anneleri yerine koyabilirler. Onun da sütü var zaten. Onun kendi kuzusu şurada, küçük olan. Ama o 3 aylık oldu neredeyse, 2,5 aylık falan. Onun artık süte ihtiyacı yok. Süte ihtiyacı olan bunlar maalesef. Bu arada yarısını götürdü sütün. Bakın. Yarısını götürdü. Şimdi biraz da diğerine vermek istiyorum. Bu arada burayı kapatayım. O anne koyun kaçmasın. Bu gece bunları anne koyunla buraya kapatacağım. Şimdi şunu biraz emzirmeye çalışalım. Bakalım bu emecek mi? Gel, gel, gel. Bu emmiyor. Buna ben zorla emziriyorum. Nasıl? Şöyle şu telefonu bir yere koyayım. Şöyle. Gel, gel kızım gel. Aç ağzını. Aferin, hadi. Öbürü de geldi, parmağımı emmeye çalışıyor. Emmiyor hatta. Biraz da bunun emmesini istiyorum. Doymadın mı sen? Canım benim, hadi. Aferin sana, aferin sana, aferin. Hadi biraz daha em. Aferin sana.
Sen de emecek misin biraz? Al. Al gel. Gel, gel. Bu güzel emiyor biberondan. Bu anneyi emmiyor. Biberonu emiyor. Yeter. Yeter, biraz da kardeşine bırak. Bu da anneyi emmiyor. Anneyi emiyor, biberonu emmiyor. Bakın biberonu çiğner gibi yapıyor. Hadi bakalım. Al, biraz da sen al. Aferin sana. Bitti. Tamam, bitti, bitti, bitti. Bitti. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bugün ilk kez deneyeceğim. Bu koyunla. Çünkü bu annede süt var henüz. Şu bebeğini emzirdiği için. Şimdi bu yeni kuzularla bakın. Bakın emmeye çalışıyor, görüyor musunuz? Bu yeni kuzularla bu koyunu bu gece burada bırakacağım. İnşallah anne onların emmesine izin verir. Zaten vermezse de biz ara ara tutarak emzireceğiz. Bakın onu emiyor. Ama anne izin vermiyor. Çünkü kendi yavruları olmadığını biliyor. Yani hiçbir şey olmazsa işte bir 15-20 gün biberonla emzirmeye devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bakın izin vermiyor. Neyse. Şimdi burayı kapatalım. Onlar bu gece baş başa kalsınlar. Yani kuzulara zarar vermez inşallah. Yani vermeyeceğini düşünüyorum. Bakalım. Evet, şunun annesi. Sularını doldurduk. Önlerine biraz saman verdik. Biraz daha vereyim ben bence. Az gelmiş olabilir. Bunu şuraya koyalım. Şunu da ipleri takalım. Bunlara ben biraz daha saman vereyim.
Yeterli. Burayı da kapatalım. Yağmur yağarsa otlarımız ıslanmasın. Üstünde şöyle bir iki tane lastik atıyoruz. Rüzgar uçurmasın diye. Tamam. Şimdi gidelim tavuklarımızı kapatalım. Hadi gelin bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. İçeri içeri içeri. Hadi içeri, hadi içeri. Kış, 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 kış. Hadi. Kış, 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 kış. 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 Hadi gelin. Evet, birçoğu girmiş zaten.
Şimdi ben zorla kapatmayacağım bunları. Burada biraz dinleneceğim. Bunlar tamamen girdikten sonra kümesin kapısını kapatıp eve geçeceğim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone değilseniz lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.